Trafik, gürültü, kalabalık, stres. Tüm bunlardan biraz uzaklaşmaya, doğayla iç içe vakit geçirip şöyle rahat bir nefes almaya ne dersiniz? Öyleyse hadi buyurun, sizleri Türkiye'nin birbirinden eşsiz ekoturizm rotalarına ve orman parklarımıza bekliyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü olarak Türkiye'nin farklı illerindeki gizli kalmış hazineleri sizlerle buluşturuyoruz. Ekoturizm rotalarımızı keşfetmeye ve orman parklarımızda vakit geçirmeye ne dersiniz? Detaylı bilgiye Benim Ormanım uygulamasından ulaşabilirsiniz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.
Siz içmeseniz bile sigara dumanı boğazınızdan geçtiği anda akciğerlerinize zarar vermekle kalmaz. Trombositleri harekete geçirir, kan pıhtılaşmaya başlar ve atar damarlara zarar verir. Biriken plaklar kalbe kan akışını engeller. Bu durum inmeye ve kalp krizine neden olabilir. Hayatınız duman olmasın. Yeşilay.
Zonguldak Haber Kanalı Elmas T V'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Su kaynaklarının korunması ve etkin yönetimine yönelik uygulamaların izlenmesi ve değerlendirmesi çalışmalarını yürütmek üzere Zonguldak İl Su Kurulu toplantısı yapıldı. Valiliği Şehit Ömer Halis Demir toplantı salonunda düzenlenen toplantıya Zonguldak Vali Yardımcısı Muammer Balcı, Tarım ve Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Satık Buğra Fındık, kamu kurum ve kuruluş temsilcileri ile sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı. Toplantı Zonguldak Vali Yardımcısı Muammer Balcı ve Tarım ve Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Satık Buğra Fındık açılış konuşmalarıyla başladı. Zonguldak İl Tarım ve Orman Müdürü Nihat Ağan, tarımsal sulamada modern sulama sistemleri, tarımsal faaliyetlerden kaynaklı su kirliliğinin önlenmesine yönelik sunumlarını gerçekleştirdi.
C H P İl Başkanı Devrim Dural, otuz Haziran'da Kocaeli Gebze'de gerçekleştirilecek olan Geçinemiyoruz Emek Mitingi ile ilgili olarak ilçe başkanları ile birlikte parti il binasında basın toplantısı düzenledi.
Çok değerli basın mensupları, değerli Cumhuriyet Halk Partili il başkan, ilçe başkanlarım, değerli il yöneticilerim, her birinizin geçmiş mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Geçinemiyoruz temalı yapacağımız olan miting için bir duyuru. Seçimlerden sonra bugüne kadar atanamayan öğretmenler ve mülakat mağdurları, emekliler, çay üreticileri ve buğday üreticileri için düzenlenen mitinglerden sonra otuz Haziran'da Kocaeli'nde emek mitingi düzenlenecektir. Türkiye'nin dört bir yanındaki emeklisi, işçisi, çiftçisi, öğrencisi, esnafı geçinemiyoruz diyor. Madem ki geçinemiyorsunuz, madem ki sonuç yok, o zaman asgari ücrete zam yapılması gereken günden bir gün önce Kocaeli'nde, Gebze'de büyük geçinemiyoruz mitingi yapılacaktır. Türkiye'de emeği sömürülen, yıllarca çalışmasının sonucunda emekli maaşı pula dönen, ürünü para etmeyen, asgari ücretle yaşam savaşı verenleri, hayat pahalılığı altında ezilenleri, yıllarca bu ülkenin ekonomisine katkı koyan emekçileri ve onların yaşadığı bu zulmü yüreklerinde hisseden herkesi otuz Haziran'da Kocaeli Gebze'de Geçinemiyoruz mitingine bizlerle birlikte olmaya çağırıyoruz. Ekonomik krizin en can yakıcı haliyle yaşandığı bugünlerde tarafımız her zaman emekten ve emekçiden yanadır. Ezilen, hor görülen, mağdur olan kim varsa sesi, soluğu, çığlığı olmaya devam edeceğiz. Ve vatandaşlarımızın açlıkla sınanmasına asla izin vermeyeceğiz. Sesimizi tüm Türkiye'ye duyuracağız. Bizler iktidarın milletimize yaşattığı ekonomik sıkıntıların sorumluluğuna ortak olmayacağız. Yanlışlarına doğru demeyeceğiz. Onlara dur diyeceğiz. Geçinemiyoruz mitingine katılmak isteyen vatandaşlarımız için Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Başkanlığı ve tüm ilçe başkanlıklarımız ücretsiz otobüs kaldıracaktır. Katılmak isteyenlerin il başkanlığımıza ve ilçe başkanlıklarımıza müracaat etmeleri rica olunur. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sizleri de eğer düşünürseniz, isterseniz pazar günü Gebze'de yapılacak olan mitingimize bu vesileyle de davet etmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi gördüğünüz gibi iktidar hazırlığını sürdürüyor. İktidarın en güçlü adayı, yapılacak olan ilk seçimde de Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak. Dolayısıyla bu yapılan bütün çalışmalar, mitingler hem halkımızın istek ve taleplerini yerine getirmek hem de yapmış olduğumuz iktidar hazırlıklarının bir aşaması olarak kabul edilmesini istiyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin C H P İl Kadın Kolları Başkanlığı'nın kongresi on iki Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilecek. Nazan Pulat İl Kadın Kolları Başkan adaylığını açıkladı.
Zonguldak Cumhuriyet Halk Partisi İl Kadın Kolları Başkanlığı'na adayım. on iki Temmuz'da gerçekleştirilecek olan İl Kadın Kongresi'nde tüm bayan arkadaşlarımı davet ediyorum ve desteklerini de bekliyorum açıkçası. yirmi sekiz yıllık siyasi hayatımda partimin her kademesinde görev aldım. Belde başkanlığı, belediye meclis üyeliği, belediye başkan adaylığı, üç yıl Zonguldak Belediyesi Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanlığı'nı yürüttüm. E, halen de e, buralarda görevime aktif olarak devam ediyorum. Tema Vakfı'nda da görev yaptım. Şu anda da e, tüm ilçe başkan seçilen tüm ilçe kadın kolları başkanlarımda gezmeye başladım. Hepinizi kongreye davet ediyorum. Desteklerinizi de bekliyorum ve bu e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde her kademede görev aldığım için bu İl Kadın Kolları Başkanlığı'nı da en iyi şekilde yapacağımdan eminim.
Kaç delege var?
iki yüz elli iki.
Tek tek geziyorsunuz galiba.
Tabii tek tek tüm seçilen yeni ilçe kadın kolları başkanlarım ve yönetimim ve e, delege arkadaşlarımla buluşuyorum.
İlgi alaka nasıl yani? Teveccüh var mı?
Valla şu anda e, çok iyi gittiğini söyleyebilirim size.
Umutluyuz diyorsunuz.
Bu çok umutluyum. Arkadaşlarımın desteğiyle ben bu yola çıktım.
Kadın arkadaşlarınızın yani siz onlar mı söyledi sen aday ol diye?
Evet, aynen öyle. Yani böyle bir teklif geldi kadın arkadaşlardan. E, çıkmamı önerdiler. Biraz düşünme payı istedim kendilerinden. Sonradan biraz daha sıkıştırılınca tamam varım dedim. Ben partimin her kademesinde görev almaya hazırım.
Zonguldak'ta kavşakta şehirler arası yolcu otobüsüyle otomobilin çarpıştığı kazada dört kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza gece saatlerinde Şahin Tepesi mevkisinde yaşandı. Devrek istikametine dönüş yapmak isteyen B Ç idaresindeki otomobille S G idaresindeki Kale Turizm firmasına ait şehirler arası yolcu otobüsü çarpıştı. Kazada otomobil sürücüsü B Ç ile otobüste bulunan üç kişi yaralandı. Kaza yerine polis, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından Devrek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Kazaya karışan otobüsteki diğer yolcularsa başka otobüse nakledildi.
Bırak, bırak, bırak kasayı kaldır.
Araba geliyor, aman dikkat et kardeşim.
Zonguldak, Bartın ve Karabük illerinden yedi yerel gastronomi ürünü Arkoftas Dağı'na dahil edildi.
En fazla bir iki dakika haşlıyorsunuz. Manda yoğurdunun bir özelliği var. Bağırsak ve kolon kanserinin tedavisinde, şeker hastalığında ve kemik hastalığında kullanılan bir yoğurt. Mandaları tabii e, sürekli doğada gezen, doğal ürünler, doğal beslenen hayvanların sütünden yaptığınız takdirde manda yoğurdunun içerisine herhangi bir karışım katmıyorsunuz. Saf manda sütünden yaptığınız zaman işte dediğim o hastalıklarda, işte bağırsak ve kolon kanserinde, şeker hastalığında ve kemik hastalığında kullanılan bir yoğurttur. Bir de manda yoğurdunun laktoz oranı düşüktür. İnek yoğurdu gibi değildir. O yüzden genellikle şeker hastaları falan da e, çok kullanım, e, çok kullanırlar. Bu ürünü tanıtmaya çalışıyoruz. Biz Türkiye'ye tanıttık. Bizim de tek amacımız bunu dış ülkelere, e, hatta geçen e, bir tane müşterimizin oğlu Kamerun'da çalışıyormuş. Oraya kadar aldı götürdü ve oradan da bize resmini attı. Tüm dünyaya bunu takdim edebilmek tek amacımız o. Onun için de devletle, bakkayla elimizden gelen ne varsa, ne katkıda bulunabileceksek biz her zaman onların yanındayız.
Bölgemizde e, geçtiğimiz yıllara nazaran şu anda üretim en az ikiye katlandı. E, çevredeki e, üretim sayısı artıyor, hızla artıyor. Osmanlı çileğinin değerinin yeniden anlaşılmış olması bunda e, büyük etken. E, dolayısıyla e, Osmanlı çileği için insanlar tekrar e, yeniden kendilerini artık bu üretmeye, hazırlamaya başladılar. Devletimizin burada e, bu Osmanlı çileğini özellikle kaymakamlığımızın şu anda e, başlatmış olduğu, yapmış olduğu çalışmalar son derece sevindirici.
Emine Hanım.
Alaplı'nın fındığı takriben yirmi bin, ortalama on beş bin ton fındık olur. on beş bin, e, bin ton fındık, e, kırk dört bin, e, nüfusa, e, ekmek veriyor. E, inşallah yenileme çalışmalarımız var. E, bunda başarılı olabilirsek, e, İtalya, Amerika gibi, e, dört yüz kilogram, e, hedefine ulaşmaya çalışıyoruz.
Uzun bir süre çalışma sonucu Allah'a şükürler olsun yirmi iki sekiz iki bin üç tarihi itibariyle kabul edilerek tescil edildi. Artık ıhlamur kokulu yeşil yenicemizi, yenicimizde de tarihinde ilk defa tescilli bir ürün olmuştur. Yenicemize yapılacak entegre bir bal dolum ve paketleme tesisi ile bu ürünümüzün yurt içi ve yurt dışı dahil olmak üzere daha iyi bir yerlere taşıyacağımızı umuyorum. Ihlamur balımız bizim e, aromasıyla, aromasıyla, kokusuyla e, çok güzel balımızdır. E, çoluk çocuğun gelişiminde, sağlığında, e, akciğer, solunum yolunda ve çok büyük katkı.
Çavuş üzümü bizim buranın yöresinde en tutulan üzüm olarak kabul edilir ama yanında da başka çeşitlerimiz de var. Öncelikle çavuş üzümü daha kaliteli, daha sulu, e, pekmezi olsun, sirkesi olsun biraz daha e, sulu olduğundan daha çok verim edilir. Çavuş üzümü bu burada en fazla tutulan, pazarda değer gören çavuş üzümü. Eylül'ün sekizi onu arasında hasat başlayı çavuş üzümünde.
iki bin yirmi bir yılında Bartın Valiliğimizin önderliğinde Bakka projesi kapsamında Bartın kestane balının analiz sonuçları yapıldı. Yani çok çok iyi oldu. Mesela kestane polen oranı doksan dört ve üzeri çıktı. Prolin değerleri yüksek çıktı. İle asitlik değerleri. Kestane balı şey amaçlı kullanılıyor. Hastalık amaçlı. Kahvaltılık değil. İşte koa hast, şey hastalarına, akciğer hastalarına, romatizmal hastalıklara falan iyi geldi söylüyorlar. Yani yaranıza sürün, yara mutlaka iyileşir. Yani iyileşmez diye şey yapmıyor. Anti oksidan diyorlar. Değerleri falan çok iyi olduğu için o amaçlı kullanılıyor. Ee, sonuçları aldığımız üzerine şeye müracaat ettik. Patent Enstitüsü'ne. İşlemi devam ediyor.
Zonguldak Atatürk Devlet Hastanesi'nde uzun yıllar doktorluk yapan emekli genel cerrah Hasan Çaka, tedavi gördüğü siroz hastalığına yenik düştü. Uzun yıllardır siroz hastalığıyla mücadele eden Hasan Çaka, aniden rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. Kaldırıldığı hastanede tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Cenazeye İl Sağlık Müdürü Ertuğrul Güner, C H P İl Başkanı Devrim Dural ve C H P İlçe Başkanları ile sevenleri katıldı. altmış sekiz yaşında hayatını kaybeden Ramazan Hasan Çaka, öğle namazına mütakip Uzun Mehmet Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Kırat Aile Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Kıymetli müminler, değerli hazirun, okumuş olduğumuz ayeti kerimede Yüce Rabbimiz bizlere şöyle buyurmaktadır. Her nefis ölümü tadıcıdır, sonra bize döndürüleceksiniz. Okumuş olduğumuz ayeti kerime, Allah'ın rahmetine kavuşan meyyit-i merhum Ramazan Hasan Çakan'ın iyiliklerine, güzelliklerine şahitlik ederek dünya hayatına ait, ahiret alemine müteallık bulunan hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Bir dahi helal eder misiniz? Bir dahi helal eder misiniz? İnşallah meyyit-i merhum da sizler ve bizler üzerindeki hak ve hukuklarını helal eyleye. Kıymetli hazirun, merhume Feray Güler'in iyiliklerine, güzelliklerine şahitlik ederek dünya hayatına ait, ahiret alemine müteallik bulunan hak ve hukuklarımızı helal eder misiniz? Bir dahi helal eder misiniz? Bir dahi helal eder misiniz? İnşallah meyyit-i merhume de sizler ve bizler üzerindeki hak ve hukuklarını helal eyleye.
Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Karabük'te iki grup arasında çıkan kavgayı bekçi havaya uyarı ateşi açarak ayırdı. Bayır Mahallesi Fevzi Çakmak Caddesi'nde iki grup arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle kavga çıktı. Kavgaya bölgede bulunan mahalle bekçileri müdahale etti. İki grubu ayırmaya çalışan bekçiler başarılı olamazken bir bekçi silahıyla hava uyarı ateşi açarak kavgayı ayırdı. O anlarsa cep telefonu kamerasıyla an be an kaydedildi. Karabük'te bir vatandaşın bahçesine dekoratif amaçlı diktiği muz ağacı meyve vermeye başladı. Şehirde nadir yetişen bu meyve bahçe sahibini oldukça şaşırttı. Karabük'te esnaflık yapan Emrullah Çötür, ziyaret ettiği bir arkadaşından aldığı muz ağacını dekoratif amaçlı bahçesine dikti. Bu yıl hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde olması dolayısıyla ağaç meyve vermeye başladı. Akdeniz bölgesinin bitkisi olmasına rağmen Karabük'te yetişen bu meyve Çötür ve ailesini şaşırttı.
Buradan da tekrar verme, meyve vermeye başladı. Bu e, çiçeklerin arasında tekrar muzlar devam ediyor büyümek için. Yeşillikleri sevdiğim için, ağaç böyle çiçekleri sevdiğim için bunu dekorasyon amaçlı bahçeme dikmiştim. Beşinci yılın sonunda e, meyve vermeye başladı. Tabii ki araştırmalarıma göre üçüncü yılın sonunda meyve ver-, vermeye başladığı için tabii ki Karabük'te bu iklim şartları oluşmadığı için biz tabii ki bu şeyi yakalayamadık. Ama beşinci yılın sonunda e, bu yıl e, üzerine meyveleri, çiçeklerini görmeye başlayınca bizde bir heyecan oluşturdu. Bir, bir ay önce e, meyve verimine başladı, üzerinde görünmeye başladı.
Bunun oluşumu üç dört ayı bulduğu için e, tabii ki o zaman zarfını beklememiz lazım. Hala çiçek açmaya devam ediyor, verme meyveye. E, meyve verdikleri de artık e, belli bir noktaya geldi artık. İnşallah bu süreci sabırsızlıkla bekliyoruz. Çocuklar bak, bunların arasında muzlar çıkmaya başlıyor. Hala verim devam ediyor. Bak buradaki muzlarımız da bayağı büyüdü artık. İnşallah heyecanla olmalarını bekleyeceğiz.
Elmas T V Genel Müdürü Akın Kavi'nin AK Parti ANAP'laşmayı seçti başlıklı köşe yazısını ekranlarımıza getirelim. AK Parti ANAP'laşmayı seçti. AK Parti'de Zonguldak İl Başkanlığı'na Mustafa Çağlayan atandı. Bu durum partiye gönül verenler tarafından büyük bir tepkiyle karşılandı. Ben de dahil birçok kişi Mustafa Çağlayan'ın gidişine kesin gözüyle bakıyordu. Öyle ya, yerel seçimlerde tarihi bir hezimete uğramış, il başkan vekili olmasının ardından kısa sürede zenginleşen Mustafa Çağlayan il başkanı olarak asalet aldı. Ne diyelim, memleketimize hayırlı uğurlu olsun. Siyasette konjektürel analizler büyük resmi görmeyi zorlaştırır. Yerel seçimlerin de ardından fabrika ayarlarına dönmesini beklediğimiz AK Parti, Zonguldak'ta kendi ayağına sıktı. Bu atamayı en çok C H P'lilerin sevindiği aşikar. Zonguldak'a gelen AK Parti kurmayları genel merkeze sessiz sedasız üç ismi davet etti. Bu isimler ilk günden bu yana Mustafa Çağlayan'ın il başkanı olmasını destekleyen Necdet Karaveli ve sabıkası nedeniyle muhtar bile olamayacak İsmail Ofluoğlu. Parti içinde yaşanan güç gösterileri, siyasi ikbal kaygısı yaşayanların çekişmeleri, o isim il başkanı olursa istifa ederim resti çekenler, kurulan oyunlar. Mustafa Çağlayan'ı il başkanı yapmak isteyen yapı, karısının tayini çıkan, başka şehre taşınmak için gün sayan, evini yurduna taşıyan adamı il başkanı adayı diye Cumhurbaşkanımızın karşısına çıkarttılar. Bizim açımızdan değişen bir şey olmayacak. Biz Mustafa Çağlayan'ın yanlışlarını yazmaya, o bize iftira atmaya devam edecek. Mustafa Çağlayan'ın il başkanı olmasına kimler seviniyor iyi bakmak lazım. Mesela en çok Cumhurbaşkanına dayatmacı diyen Ali Rıza Tığ sevinecek. Çünkü en büyük gelir kapısı asaletini aldı. Mustafa Çağlayan görev belgesini dün Ali Rıza'nın dayatmacı dediği Cumhurbaşkanımızın elinden aldı. Hiç yüzü bile kızarmadı. on yedi yirmi beş Aralık'ta kıblesi Pensilvanya olanlar bugün Mustafa Çağlayan il başkanı oldu diye dua ediyor. Yerel seçimlerde yaşanan dramatik oy kaybının en büyük mimarı olan Çağlayan'ın yeniden il başkanı olmasına doğal olarak en çok C H P'liler sevindi.
Mustafa Çağlayan'la yeniden başlayan süreçte Zonguldak eskiden anıldığı gibi solun kalesi olacaktır. Mustafa Çağlayan'ın ise en büyük telaşı villasını büyütmek olur. AK Parti içerisinde Cumhurbaşkanımızı kandıran bu ekip olduğu sürece AK Parti ANAP'ın kaderini yaşar. Mustafa Çağlayan gibiler de Lale Devri'ni zenginleşerek yaşar. Ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizle birlikte bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Elmas T V'de buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Trafik, gürültü, kalabalık, stres. Tüm bunlardan biraz uzaklaşmaya, doğayla iç içe vakit geçirip şöyle rahat bir nefes almaya ne dersiniz? Öyleyse hadi buyurun, sizleri Türkiye'nin birbirinden eşsiz ekoturizm rotalarına ve orman parklarımıza bekliyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü olarak Türkiye'nin farklı illerindeki gizli kalmış hazineleri sizlerle buluşturuyoruz. Ekoturizm rotalarımızı